Arkadaşlar merhaba, bildiğiniz gibi Xiaomi Mi Box üçüncü nesil cihazının kutu açılımı ve teknik detaylarını sizlerle paylaşmıştım. Şimdi de cihazın bir performansına bakalım. Hemen A I D A'ya gidip cihaz bilgilerine bir göz atalım. Evet, gördüğünüz gibi üretici Xiaomi, model olarak Mi T V diye geçiyor. Burada iki gigabayt RAM'imizi görüyoruz. otuz iki gigabayt depolama kapasitesine sahip bir cihaz. Bizlere yirmi altı gigabayta kadar bir depolama alanı veriyor. Benim yüklediğim uygulamalardan sonra ise yirmi bir gigabaytlık bir boşluk kalmış. Bluetooth versiyonunu görüyorsunuz, dört artı diyor. Yani Bluetooth dörtten yüksek olduğunu belirtiyor burada. Ben sizlere söyleyeyim, Bluetooth versiyonu beş nokta ikidir cihazın. Evet, gördüğünüz gibi dört çekirdek A R M Cortex A elli beş S dokuz yüz beş X beş M K işlemci var arkadaşlar bu cihazda. dört çekirdekli, her bir çekirdek iki nokta beş gigahertz hızla çalışıyor. Tekrar üstüne basa basa söyleyeyim. Biliyorsunuz bir önceki incelememde size işlemciyi de göstermiştim. Cihazda bulunan işlemci S dokuz yüz beş X beş M K işlemci arkadaşlar. Hemen ekran değerlerine bakalım. Gördüğünüz gibi dört K çözünürlüğü destekliyor. G P U kısmında da Mali G üç yüz onu görüyoruz. Cihazın hem C P U'su hem G P U'su yani S dokuz yüz beş X beş M K ve Mali G üç yüz on yeni nesil altı nanometrelik çiplerle üretilmiştir arkadaşlar. Yani buradaki amaç daha az güç harcayıp daha yüksek performans arkadaşlar. Kodeklere geldiğimizde gördüğünüz gibi yok yok. Yani çoğu video ve ses kodeklerini barındıran bir cihaz olduğunu söyleyebilirim sizlere. Gördüğünüz gibi A C üç, A C dört, D T S, D T S H D, A bir kodeği, Dolby Vision desteği, ayrıca Dolby Atmos, H D R desteği, H D R on, H D R on Plus gerçekten kodek olarak çok zengin bir içeriğe sahip cihaz. Şimdi sizlere cihazın Antutu'da aldığı değeri göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Antutu'da yüz elli sekiz bin üç yüz yetmiş bir gibi çok yüksek bir puan aldı. Daha önceki videolarımı izleyenlerin hatırlayacağı gibi lisanssız X beş M cihazlarından biraz düşük puan almış. Yani hatırladığım kadarıyla X doksan altı M iki yüz yüz seksen bin civarında bir puan almıştı. X seksen sekiz Pro'da yüz yetmiş bin küsür civarlarında bir puan almıştı. Xiaomi'de X dokuz yüz beş X beş M K işlemci var. Bu cihazımızda gerçekten ciddi bir puan çıkarmış Antutu'da. yüz elli sekiz bin üç yüz yetmiş bir gibi gayet yeterli, iyi bir puan aldı. Yani lisanslı cihazlar lisanssız cihazlara göre Antutu'da puanları biraz düşük oluyor arkadaşlar.
Çünkü bir tarafta kısıtlamalar var, bir tarafta kısıtlamalar yok. Tabii diğerlerine göre bunun puanının biraz daha düşük olmasının nedenini birazdan sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Hemen sizlere Geekbench beş değerlerini de göstereyim. Evet, Geekbench beşte aldığı skoru görüyorsunuz. Ben aşağı doğru ineceğim arkadaşlar. Siz dilediğiniz yerde durdurup bu değerlere bakabilirsiniz. Hangisine bakmak istiyorsanız istediğiniz yerde durdurun. Evet, buradan da çıkalım. Şimdi bir Disk testine gidelim. Evet, testimizi başlatalım. Yani bu uygulamaların sonuçlarına inanıyor musun derseniz pek güvenilir değil ama yani birkaç kez yaptığımızda bize ortalama bir değer veriyor arkadaşlar. Yani bu değerlerden bir şeyler okuyabiliyoruz en azından. Evet, sonuçlar gayet iyi. Şimdi arkadaşlar bu cihazda D D R dört RAM bulunmakta. Ancak D D R dört X RAM bulunmuyor. Yani D D R dört X RAM'ler biraz daha performanslı oluyor. Ama bu cihazda normal D D R dört RAM bulunuyor arkadaşlar. Yani demin de Antutu'da puanının biraz daha düşük çıkmasının nedenlerinden biri de bu olabilir. Buradan da çıkalım arkadaşlar. Şimdi bir de hız testine gidelim. Benim fiber iki yüz megabit'e kadar bir hızım var arkadaşlar. Bakalım cihaz bize iki yüz megabit üzerinden ne verecek? Modeme biraz daha uzak bir yerdeyim. Bakalım Wi-Fi performansı nasıl çıkacak? Evet. Gayet iyi. yüz yetmişleri gördü. Evet, yüz yetmiş dört megabayt. Gayet iyi, yeterli. Güzel bir Wi-Fi çekimi var. Ben beş G Hz'de bağlıyım bu arada arkadaşlar modeme. Ancak cihaz Wi-Fi altı desteklidir. Ama maalesef internet port olmadığı için cihazda da bildiğiniz üzere yani herhangi bir gigabit desteği yok. Zaten kablo bağlayamıyoruz yani. Cihazdaki en büyük eksikliklerden biri de bu arkadaşlar. Yani şu cihazı yapıyorsun, sadece artı olarak bir tane U S B iki nokta sıfır koyuyorsun cihaza. Hani ne diyelim artık? Hani neredeyse H D M I çıkışı koymayacaksın cihaza. Hani zorunlu diye, hani görüntüyü nereden alacağız ya. Bir yerden görüntüyü almamız lazım. Hani onu koymuşlar cihaza, sağ olsunlar. Görüntü alabilmemiz için. Bir de güç çıkışı var tabii. Hani fiş takacağız. Hani cihaz açılmaz, hani cihazı açabilsinler diye güç çıkışı da koymuşlar. Hani sağ olsunlar, hani bunları koymuşlar en azından.
Yani internet portunun ve optik ses çıkışının olmaması yani gerçekten çok büyük saçmalık. Hani sen buradan ne kazanıyorsun, neyi düşürüyorsun? Yani üç bin lira üstünde bir cihaz satıyorsun. Sattığın şeylere bak Allah aşkına. Yani enteresan, cidden enteresan yani. Keza kumandası, hani bir önceki videoda da söyledim. Kullanmıyorum şu an zaten. Kendi G yirmi S Pro B T kumandam var. Onu kullanıyorum ben şu an bu cihazda. Odun gibi bir kumandası var zaten. Hani her bastığınızda da tık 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 ses çıkarıyor. Yani her yerinden ben dandiyim diyor yani kumandası. Neyse, şimdi daha fazla sinirlenmeden devam edeyim ben. Şimdi stream içeriklere geldiğimizde arkadaşlar Netflix, Max, Prime Video, Disney Plus. Yani bu uygulamalarda bildiğimiz üzere lisanslı bir cihaz zaten. Hiçbir sıkıntı yok, hiçbir sorun yok. Hepsinde dört K desteği var. Cihaz Dolby Atmos destekli, Dolby Vision destekli. Yani bu uygulamalarda sıkıntısız Dolby Atmos, Dolby Vision desteği alırsınız. Yalnız Disney Plus'ta Dolby Atmos alamıyorsunuz bildiğimiz üzere. Çünkü Türkiye için Dolby Atmos desteğini kaldırdı Disney Plus, biliyorsunuz. Yani hem paramızı al hem de Dolby Atmos desteğini Türkiye'den kaldır. Hani bunun nedeni de neymiş? Efendim, yurt dışındaki kullanıcılar Amerika'dan olsun, Avrupa'dan olsun V P N'le Türkiye üyeliği alıyormuş. Ucuza kullanıyorlarmış. Hani V P N'i açıp konumu Türkiye seçiyorlar. Hemen oradan bir Türkiye üyeliği açıp V P N'le Disney Plus uygulamasını kullanıyorlarmış. Bu yüzden Disney Plus'ın da aklına harika bir fikir gelmiş. Yani hangi dahinin aklına geldiyse bravo. Hani Türkiye'ye Dolby Atmos desteğini kaldırırsak yurt dışından da aa, Türkiye üyeliğinde Dolby Atmos alamıyoruz. En iyisi mi biz Türkiye üyeliği almayalım. Kendi ülkemizden üyelik alalım diyeceklermiş. Yani burada cezalandırılan Türkiye'deki Disney Plus kullanıcıları oldu yani. Hani sen niye kullanıyorsun derseniz, yani ben bana bir ürün almıştık. Oradan bir senelik hediye geldi diye Disney Plus üyeliğim var. Yoksa zaten bu aldığı karardan sonra Disney Plus almam yani arkadaşlar. Gitsin Amerika'da satsın. Neyse. Evet, bu yerli uygulamalarımızda da beIN Connect, T V Plus herhangi bir sorun yok. Sıkıntısız izleyebilirsiniz.
Evet, YouTube'a geldiğimizde de açmıyorum arkadaşlar. dört K H D R videoları izleyebiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet net, akıcı bir şekilde izleyebilirsiniz. Buradan ayarlara da geldiğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar burada A R S R seçeneği var. Yapay zeka desteği. Bunu kullanmak istiyorsanız açın. Kullanmak istemiyorsanız kapatabilirsiniz. Tercih sizindir. İçerik kare hızıyla eşleştir. Ben bunu her zaman yapıyorum. Siz de istediğiniz seçeneği seçebilirsiniz. Tekrar ana menüye dönelim. Şimdi de biraz oyun oynayalım bakalım. Oyun performansına bakalım. Asphalt sekize bir girelim. Evet, mini oyun diyelim. Yani tahmin ettiğim gibi hiçbir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Hadi bakalım. Evet, grafikler gayet canlı. Güzel. En ufak bir kasma donma yok. Çünkü işlemcimiz S dokuz beş X beş M K. Yani bu işlemcide herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Evet, gayet seri, akıcı. Zaten cihazımızda S dokuz beş X beş M K var. G P U tarafında Mali G üç yüz on var. Yani oyunlarda bir sıkıntı çıkmayacak. Renkler de gerçekten çok canlı. Güzel. Kazaya. Evet, çıkıyorum oyundan arkadaşlar. Evet, biraz da Hungry Shark oynayalım.
Evet, başla bakalım. Aldır bakalım. Gayet iyi. Oyunda da herhangi bir şey. Yani bu cihazda da bu ne ya? Bıraksana peşimi. Komando Fog nedir ya? Ne yaptı bunlar beni? Hey! Komando Fog. Öldürüyorlardı vallahi bizi. Evet, neyse konumuza dönelim. Yani herhangi bir sıkıntı yaşanmaz arkadaşlar oyun kısmında bu cihazda. Gayet seri, renkler de güzel. Buradan da çıkıyorum. Koklar bizi yemeden. Evet, bir de gidelim şu GeForce Now performansına bir bakalım. Evet, bir Asphalt Legend'e girelim. Evet, bağlanması biraz sürecek bunun arkadaşlar. Yani yarım saat mi sürer, bir saat mi sürer artık. Ve ben bunu biraz ileri alacağım. Bağlandıktan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, tekrar merhaba, oyunumuz yüklendi. Evet, oyun yirmi dokuz dakika içinde sonlanacak diye bir uyarı verdi şu an. Ben de ilk defa oynayacağım arkadaşlar bunu işte. Bilmiyorum nasıl oynandığını. Evet, sanırım dondu galiba. Hani herhangi bir tepki yok. Altta bir Download barını görüyorsunuz. Biraz doldu ama orada durdu. Bakalım ne olacak. Bir home tuşuyla çıkalım. Tekrar GeForce Now'a geri dönelim bakalım. Tekrar girelim. Kaldığı yerden devam et diyelim. Tekrar yükleniyor dedi. Evet, oyunumuz açıldı. Hemen play diyelim. Basalım. Next. Devam. Evet, açılıyor galiba.
Evet, oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Yani ben de ilk defa oynayacağım. Onun için iyi oynayamayabilirim. Grafikler gayet iyi. Takla attık. Devam. Evet, kontrolü biraz zor bu oyunun ya. <clears throat> Yalnız grafikler gayet iyi, canlı, güzel. Herhangi bir sıkıntısı yok. Evet. Bunlar niye oradan dağıldı içeri? Ya bakalım burada. Evet arkadaşlar. Gitti. Yani kısacası GeForce Now'da bir sıkıntı yok. Gayet iyi oynanıyor. Grafikler de güzel. Neyse, çıkıyorum arkadaşlar burada. Evet, videomuzun sonuna geldiğimizde arkadaşlar, cihaz alınır mı? Hani alınır. Ancak cihazda herhangi bir optik ses çıkışı, internet portu, gigabit desteği olmaması, bunlar çok büyük eksiler bence. Yani sadece bir tane U S B iki nokta sıfır çıkış koymuşlar. Başka da hiçbir şey yok cihazda. Yani üç bin lira üzerinde bir cihaz için çok büyük eksiler bunlar. Kumandasının tasarımı, kumandasının dandikliği. Bu da eksilerden bir tanesi. Cihazın artılarına gelirsek, hızlı seri bir cihaz olmuş. Birçok lisansı barındırıyor. Netflix olsun, L bir sertifikası olsun, Dolby Atmos, Dolby Vision desteği olsun. Bunlar artı yönleri. Hani ben bu parayı verir alır mıydım? Almazdım. Hani nasıl alırdım? İlk defa bir T V Box alacaksam, eğer fiyatı da iki bin beş yüz üç bin lira arasıysa o zaman düşünebilirdim. Ama bu saydığım eksiler ve üç bin lira üstünde bir fiyatı olmasından dolayı ve kumandası hiç hoşuma gitmiyor. Bu fiyatları alacağımı sanmıyorum arkadaşlar. Cihazın kutu açılışını ve içini görmek istiyorsanız bir önceki videomu izleyebilirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.